Antalya'nın altyapısının geliştirilmesi, kültür, sanat ve turizm alanlarındaki çalışmalarıyla sektöre çok büyük katkılar sağlayan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız çok kıymetli Sayın Muhittin Böcek'in sahneye teşriflerini arz ediyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeri dediği gibi ve turizmin başkenti dememize vesile olan Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı yapmış Turgut Özal'a, bütün devlet büyüklerimize, turizm bakanlarımıza ve turizm için katkı koyan Antalya'mıza çivi çakan herkese sonsuz teşekkürler. Sevgili konuklar, Antalya'mız ülkemizde gerçekleşen toplam gecelemenin yarısından fazlasının oluşturduğu şehrimizdir. Ayrıca bu özelliğiyle dünyanın en çok turist ağırlayan on kentinden birisidir. iki yüz on üç plaj ve beş marina ile dünyada mavi bayrak sayısı açısından birinci sıradadır. Biliyorsunuz ki salgınla birlikte sağlığın ne kadar önemli olduğunu bizzat tecrübe edenlerden birisiyim. Salgının en çok etkilediği sektörlerin başında turizm gelmektedir. Birçok krizle karşı karşıya kalan, her krizde kıymeti daha çok anlaşılan, ayakta kalan turizm sektörünün sorunlarını çok iyi biliyoruz. Her zaman olduğu gibi bundan sonra da siz dostlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak deniz, kum, güneş üçlemesi dışında Antalya'yı kültür, sanat ve alternatif turizm çeşitlerinin varlığıyla zenginleştirmek ve güçlendirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Turizmin varlığını sadece kıyılarda değil, Akdeniz bölgemizin tamamında hissettireceğiz. Antalya Turizm Altyapı Birliği ile kentimizin bütüncül anlamda tanıtımını ve destinasyon yönetimini sağlıyoruz. Altyapı yatırımlarımıza, çevre ve doğa dostu Antalya hedefimize devam ediyoruz. Tour of Antalya ve benzeri organizasyonlarla, yeni projelerle turizme destek olmaya devam edeceğiz. Kısacası turizmi var eden, emanet aldığımız doğal zenginliklerimizi koruyacağız. Maviyi, yeşili, kültürü, tarihi yaşatacak ve yükseltecek projelerimizi kararlılıkla birer birer hayata geçireceğiz.
Sözlerime burada son verirken katkı koyan herkese, tüm değerli turizm emekçilerine teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Antalya için çalışıyoruz.